Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Şubat iki bin yirmide bir milyon öğretmenin ücretsiz kullanımına açılan Gri Ceviz uygulaması için kişisel MEBBİS üzerinden nasıl şifre üretilir ve Gri Ceviz uygulamasına bu şifreyle nasıl giriş yapılır bunu öğreneceğiz. Bilişsel beceri ve zihinsel gelişim platformu olan Gri Ceviz uygulaması, bilişsel becerilerin ve zihinsel yeteneklerin değerlendirilmesi ve geliştirilmesini hedefleyen görsel, sözel, hafıza, sayısal, mantık ve dikkat kategorilerinde yirmi dört farklı oyunlaştırılmış zihin egzersizlerinden oluşan mobil bir oyun uygulamasıdır. Gri Ceviz mobil çalışan bir uygulamadır arkadaşlar. Uygulamaya girmek için Play Store ya da App Store'dan Gri Ceviz uygulamasını telefon ve tabletlerimize indirip kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Kurulumu gerçekleştirdikten sonra şifre için kişisel MEBBİS uygulamamıza girip kendimiz adına, e, kullanıcı adı ve şifre temin edebiliriz. Evet, kişisel MEBBİS sayfamıza girdikten sonra ilk olarak sayfanın alt bölümünde yer alan kişisel bilgiler modülü kısmına tıklıyorum. Kişisel bilgilere tıkladıktan sonra en alt kısımda yine yer alan uygulama şifreleri menüsüne tıklıyorum. Uygulama şifreleri menüsüne tıkladıktan sonra karşımıza Gri Ceviz uygulaması ile ilgili şifre üreteceğimiz bölümü göreceksiniz. Arkadaşlar, yapmanız gereken tek şey yeşil yazıyla yazılmış olan şifre üret bölümüne e, tıklamaktır. İlgili bölümü tıkladıktan sonra sağ tarafta size uygulama kullanıcı ve e, on altı e, haneli bir uygulama şifresi verecektir. Uygulama şifrelerinin arasında üç adet tire bulunmaktadır. Lütfen uygulamaya giriş yaparken bu şifreyi kopyala yapıştır yaparken aradaki tire işaretlerini kesinlikle silmeniz gerekmektedir arkadaşlar. MEBBİS üzerinden e, Gri Ceviz için oluşturmuş e, olduğumuz şifreyi kullanmak için arkadaşlar mobil cihazımıza indirmiş olduğumuz Gri Ceviz uygulamasına tıklıyoruz. İlgili uygulamaya tıkladıktan sonra karşımıza gelen giriş ekranından MEBBİS ile gir butonuna tıklıyoruz. İlgili butona tıkladıktan sonra MEBBİS numaramız ve MEBBİS anahtarımız, yani bizim için üretilmiş olan şifremizi lütfen araya tire koymadan e, ilgili bölüme girip MEBBİS ile gir e, sekmesine tıklıyoruz ve e, uygulamaya bu şekilde girmiş oluyoruz. yüzde yüz yerli olan Gri Ceviz uygulamasında çocuklar, gençler ve yetişkinler için içerikler bulunmaktadır. TÜBİTAK destekli Gri Ceviz yapay zeka algoritması sayesinde makine öğrenmesi teknikleri uygulanarak kullanıcıların öğrenme hızlarını arttıracak oyun seçenekleri sunulur.
Gelişmiş yönetim panelinde kullanıcıların performansları ve gelişim süreçleri ayrıntılı rapor şekilleriyle, seçenekleriyle izlenir. Kullanıcıların güçlü ve zayıf yönlerinin tespit edilmesine kılavuzluk eden Gri Ceviz'de her kullanıcının performansı gözlemlenerek öğrenme karakteristikleri çıkarılır ve her kullanıcıya kişiye özel bir deneyim sunulur. Uygulamaya ilk girdiğiniz zaman size de karşınıza başlangıç değerlendirme testi gelecektir arkadaşlar. İlgili değerlendirme testlerine katılarak siz de seviyenize uygun e, karşınıza gelecek olan e, uygulamalardan ve oyunlardan faydalanabilirsiniz. Gri Ceviz uygulaması ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. E, Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bu ve buna benzer e, faydalı yüzlerce videoya ulaşmak için e, lütfen sitemizi ziyaret ediniz. Hepinize iyi çalışmalar.